Bismillahirrahmanirrahim. Girdiğimiz yolda başarıya ulaştıran ve yaptığımız tercihte isabet ettiren Allah'a hamdolsun. Seçim sürecinde çok ciddi bir olumsuzluk yaşanmadan yüksek bir katılımla vatandaşlarımız iradesini beyan etmiştir. Cumhurbaşkanı seçimiyle ilgili yurt dışı oyların sayımı devam ediyor. Milletvekili seçimi sonuçları kesin olmamakla birlikte büyük oranda ortaya çıkmıştır. Gayri resmi sonuçlara göre Cumhur İttifakı'nın meclis çoğunluğunu elde ettiği kesinleşmiştir. AK Parti listelerinden aday gösterilen arkadaşlarımızın da tamamı seçilmiştir. Bizim açımızdan meclis seçimleri başarılı geçmiştir. Bu başarıyı lütfeden Allah'a hamd ediyoruz. Seçim sonuçlarının hayırlı ve uğurlu olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Olanda hayır vardır. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızı ikinci turda da olsa yeniden başkan yaptıracağız ve tam bağımsız Türkiye hedefine daha güçlü adımlarla yürüyeceğiz. Teveccüh gösterip bize desteklerini esirgemeyen vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bu teveccühe layık olmak boynumuzun borcudur. Seçim kampanyası boyunca ihlas ve özveriyle çalışan teşkilat mensuplarımıza, kadın ve gençlik kollarımıza, katkı sunan bütün dostlarımıza da teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Bizim açımızdan yeni bir merhale başlamış, HÜDA PAR olarak yükümüz ağırlaşmıştır. Milletimize hizmet için elimizden gelen bütün gayretimizi sarf edeceğiz. Bize oy veren vermeyen herkesin vekili olmak için çaba sarf edeceğiz ve hepsine hizmet edeceğiz. Rabbim bizleri mahcup etmesin. Seçim sonuçlarının milletimiz ve memleketimiz için tekrar hayırlı olmasını temenni ediyorum. Rabbim ayaklarımızı sırat-ı müstakim üzere sabit kılsın. Hak ve adalet üzere milletimize hizmet hususunda bizi yardımsız bırakmasın, mahcup etmesin. Davamızın sonu alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd etmektir.